Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. BİTCOİN ve kripto paralarla ilgili günlük değerlendirmelerimizi yapacağız. Yaşanılan düşüşle ilgili arkadaşlar söyleyeceklerim. Güçlü destek alanımız elli yedi ve elli dokuz olduğunu daha önce belirtmiştim arkadaşlar. Güçlü destek alanımız burası. Bu yaşanılan düşüşle birlikte elli beş K'ya kadar gelen bir iğnemiz oldu. Tekrar hızlı bir şekilde bizim güçlü destek alanımız içerisine geldi. Bitcoin'de haftalık kapanış ve aylık kapanışları önemsediğimi sürekli dile getiriyorum. Dün yine söyledim. Önceki gün de Telegram'da bol bol dile getirdim. E, korku yapacak bir durum yok. Endişe edecek bir durum yok. Pozisyonlarımı bozmadığımı dile getirdim arkadaşlar. Haftalık kapanış sonrasında eğer olumsuz bir görünüm olursa ben yine uyarılarımı yapmaya devam edeceğim arkadaşlar. Eğer bir pozisyon bozarsam, yeni bir alım yaparsam bunları da sürekli dile getiriyorum. Ee, sizlere bir fikir vermesi adına. Özellikle yeni yatırımcı arkadaşlar için. Şu anda kötü bir senaryo düşünecek olursak ne olabilire gelelim arkadaşlar. Şu an kötü bir durum yok ama olursa diye bir plan yapacak olursak eğer BİTCOİN eğer haftalık kapanışını oldu da elli yedi ve elli sekiz K'nın üzerinde, ben elli dokuz üzerinde en kötü şartta elli sekiz üzeri bekliyorum. altmış üzeri olması bizim için her açıdan daha olumlu olacaktır arkadaşlar. Oldu da biz bu desteğin yani elli yedi K'nın altında bir kapanış yaptık. Güçlü alanın içerisinde yapamadığımızı varsayıyorum kötü senaryoda. BİTCOİN tekrar bir tur aşağıya düşmek isterse yüz günlük hareketli ortalamamızın bize gösterdiği seviye elli üç, elli üç bin üç yüz yetmiş beş. Tabi bu hareketli ortalama olduğu için değişir. Ortalamamızı baz alıyoruz. elli üç K'nın elli üç K bize burada destek olarak çalışacaktır arkadaşlar. Şöyle bir tık geri çekiyorum. Daha önce yaşadığımız düşüşle, yani bu yükselişi biz kırk K'dan başlatmıştık arkadaşlar. kırk K'dan altmış yedi K'ya gelen bir yükselişimiz olmuştu. Ee, ilk A T'miz yüz günlük hareketli ortalamamıza değdikten sonra yükselişe başlamıştı. Aynısı olur mu? Olabilir. Hani ben bunu olası kötü bir senaryo olarak söylüyorum arkadaşlar. elli üç K bize burada destek olarak çalışacaktır. Ve on-chain verilerine bakacak olursak, Glassnode'u takip edenler var mı bilmiyorum ama e, on-chain verilerinde kısa vadeli yatırımcıların da maliyet bölgesinin elli üç K olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Ve e, Binance'ın balinalarının da emirlerinin elli üç elli dört K aralığında olduğunu e, bakarsanız göreceksiniz arkadaşlar. E, bu alan bize güçlüdür. Güçlü destek olarak çalışacaktır olumsuz durumda. Bu olumsuz durum senaryomuzdu. Olumlu olacak olursak ben şu an için olumsuz bakmıyorum. Her şeyin olumlu olduğunu, e, bu sert çıkışın bir düzeltmesi, bir yatay düzeltme olarak da arkadaşlar bunu yapacaklarını düşünüyorum. Misal kapanışımız bizim elli yedi üzeri, en kötü şarttan bahsediyorum elli yedi üzeri ama benim istediğim seviye altmış üzeridir şu alanın üzerinde ve tekrar şurada olduğu gibi Şurada bir yatay seyir, bir konsolide olup e, tekrar bize yeni bir A T H yolculuğuna gitmemiz arkadaşlar. Benim beklentim bu yönde. Bütün planlarımı buna göre yapıyorum ve biliyorsunuz ki ben uzun vade, yani orta ve uzun vadeli genelde alımlar yapıyorum. Günlük trade'lerimizi ya da kısa vadeli trade'lerimizi zaten yapıyoruz. Bunu da bol bol paylaşıyoruz, dile getiriyoruz Telegram ve Twitter üzerinden. Videolarımda da yer vermeye çalışıyorum elimden geldiğince. Ve e, bizim yıl sonu hedeflerimizle ilgili ve on bir yıllık döngüyü anlattığımda altı haftamız kaldığını söyledim. Hem düşüşlerin hem çıkışların eskisi kadar uzun sürmeyeceğini, tüm hareketlerin daha kısa sürede olup biteceğini söylemiştim arkadaşlar. Yine çok kısa sürede mesela şuradaki bizim düşüşlerimiz, buradaki düşüşlerimiz çok daha uzun sürmüştü veya buradaki geçmişteki düşüşlerimizin çok daha uzun sürdüğünü geçmiş yatırımcılar biliyor veya yeni arkadaşlarım da bakarak bunları görecektir. Artık hareketlerin daha seri, daha hızlı olacağını, böyle bir sürece girdiğimizi söylemiştim. Şu anda olumsuz bir durum Bitcoin'de yok arkadaşlar ve tekrar bak şu anda elli sekiz iki yüz civarında seyretmekteyiz. Güçlü alanımızın içerisindeyiz. Bunun üzerinde kalmamız her zaman bize e, ve altcoin'lere can verecektir arkadaşlar. E, yatırımcıya güven verecektir. Ethereum'da bakacak olursak arkadaşlar, kolay kolay ben dört bin altını beklemediğimi söylemiştim. üç bin dokuz yüz küsüre bir iğne geldi sadece ve tekrar yukarı çekti. Şu anda dört bin iki yüz seviyelerinde devam etmekteyiz. Eğer ki Bitcoin olası bir düşüş yapacak olursa, elli üç K'lara iğne atacak olursa, burada bizi ilk desteğimiz arkadaşlar, geçmişten gelen yatay trendi kırdığımızı, buradaki yükselişi başlatmıştık biliyorsunuz. Burası yine bize destek konumunda çalışacaktır ama ondan da ziyade iğne geleceği bölgede üç bin beş yüz üç bin yedi yüz olabilir arkadaşlar. Ama ben tabi yönün yukarı olduğunu çok net olarak söyleyebilirim. Şu anda bunun aksini söyleyeceğimi, e, söylememi gerektiren bir sebep yok arkadaşlar. Bitcoin dominansı da tüm bunların hepsini doğruluyor arkadaşlar. Bitcoin aşağı yukarı on dört buçuk on beş K, altmış dokuz K'dan yani verdiği düzeltmede on dört on beş K'lık bir düzeltme yaptı. Ama bizim dominansımız kırk iki ve kırk dört aralığında hareket etti. kırk beş üzerinde kalıp ezici bir yıkım altcoin'lerde yapmadı. Altcoin'ler çok güçlü durduğunu düşünüyorum. Çok ciddi düşüşler yaşamadı. Tamam, bakiyemize bakıyoruz. Bakiye büyüklüğümüze göre yüzde on, yüzde on beş, yüzde yirmi elimizdeki coin'lere göre düşüşler gördük. Tamam, doğru, ben de bunu gördüm. Ama ben her zaman ne söylüyorum? Bir altcoin yatırımı yaparken veya herhangi bir yatırım yaparken aldığım seviyeden yüzde yirmi ve yüzde yirmi beş düşüşleri göze aldığımı ve buna göre e, alım yaptığımı söylüyorum ve her zaman dile getiriyorum ve yine söylüyorum arkadaşlar, yinelemiş olalım. E, Borç para, kredi vesaire size lazım olabilecek bir parayla yatırım yapmayın. Böylesi bir durumda mesela şu an kısa süreli bir düşüş yaşıyoruz. E, bu uzun da sürebilir. Daha önce sürdü. Daha önce gördük. üç dört aylık düşüşleri yaşadık. Mayıs'ta iki buçuk üç ayı bulan, hatta üç ayı biraz daha geçen bir süreç yaşadık. Eğer siz bunları e, kullanmanız gereken paralarla yaptıysanız işte o zaman daha fazla e, psikolojik olarak yıpranırsınız arkadaşlar. Bunları yapmayın. İhtiyaç olmayan parayla yatırım yapın. Her zaman bunu hayatın her döneminde yapın arkadaşlar. Bu direkt tavsiyedir. Sizi her açıdan rahatlatır. Hem sağlık hem fizik hem ruhen sizi e, iyi olur. Dün e, alım seviyesi olarak belirttiğim yer arkadaşlar, Shiba'yı ben kırk dörtlü seviyeden aldığımı söylemiştim. Aldığımda da e, buraya bir aldığım seviyeyi belirtmek amaçlı e, yatay bir çizgimi attım arkadaşlar. Nereden aldım, nereden satacağım hedeflerimi belirtmek için bu grafiği de dün akşam e, Telegram'da paylaşmıştım arkadaşlar. Buna göre bir rota belirledim kendime. Ve uzun vadeli holder cüzdanımda olan e, Shiba coinleri ise e, satma hedefimi şöyle dile getirmiştim hatırlıyorsanız ki bir sıfırın ben burada fazla olduğunu düşünüyorum. Bu bir sıfır gittikten sonra o anki duruma göre satacağım arkadaşlar. Şu anda dün aldığımız Shiba'lar ise yüzde on beş ile yüzde on yedi arasında karlı durumdalar. Önemli olan trendi doğru noktadan yakalayıp ona göre trade etmek arkadaşlar. Beklediğimiz zamanlarda elbet oluyor. Güzel kazandığımız zamanlarımız da oluyor. Bir sıkıntı yok arkadaşlar. Şurada kısa sürede bakarsak yüzde yüz, yüzde yüz elli, yüzde elli, yüzde kırklar, yüzde yirmiler birçok kez trade yaptık. Şurada yüzde yirmilik düşüşler bizi korkutmasın. Korkacak hiçbir şey yok. Doğru yerden yakalayıp doğru yerden çıkacağız. Şu ana kadar aksi bir durum olmadı arkadaşlar. Olmaması ümidiyle de trade etmeye devam edeceğiz. Herhangi bir pozisyon bozduğumda veya aldığımda dün akşamki gibi mesela Shiba ve B L Z'yi ben dikkat çekmiştim. Bu ikisi arasında bir alım yapacağımı, Alice'ten güzel bir kar aldığımı söyledim. Ve Shiba aldım. Bunu da analiziyle birlikte paylaştım. Eğer yine aksi bir durum olursa, terslik görürsem arkadaşlar bunu bildiririm. Bundan yana kimsenin çekincesi olmasın ve korku endeksimize bakacak olursak en son baktığımızda bu yetmiş dört yetmiş altılar arasında geziyordu. Şu anda otuz dört, insanların korktuğunu gösteriyor bu endeks bize arkadaşlar. Aslında bir nevi yavaş yavaş ortamın sakinlediğini görebiliyoruz arkadaşlar. Eldeki tüm veriler olumlu gösteriyor halen, her şeye rağmen. Kötü bir durum yok. Eğer aksi bir durum olursa yine bilgilendirme yapacağım arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar dilerim. Hayırlı hafta sonları dilerim. Haftalık kapanışımızdan sonra yeni değerlendirmemizde görüşmek üzere arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz paylaşmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Twitter ve Telegram linklerini açıklama bölümüne bırakacağım. Oradan daha hızlı iletişim kurabiliriz. İsteklerinizi oradan belirtebilirsiniz arkadaşlar. Görüşmek üzere.